Arkadaşlar merhabalar, ben İbrahim Öztekin. Tanıyorsunuz değil mi arkadaşlar? İbrahim Öztekin Google'a yazdığınız zaman yönetmen diye çıkar. Yönetmen, yapımcı, senarist, oyuncu diye çıkar. Ben oyum, İbrahim Öztekin mi arkadaşlar? Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Arkadaşlar şimdi ödül oyunu vardı Survivor'da ve ödül oyunlarını genelde kazanan bir takım var. Şimdi baktığımızda skorda 2-2 ve bayrak mücadelesinde son oyunu arkadaşlar. Sizce hangi takım kazanacak? Hemen şimdi bizde videosu var. Videosunu açarak bakalım bir hangi takım kazanıyor arkadaşlar. Hemen size açıyorum.
Sol alta sembolü koyması lazım, Yusuf söyledi arkadaşına. Yanlış yere koydu. Adem, Adem, Adem vurdu, düşmedi. Adem iki kaldı. Bir kaldı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ve ödül oyunu kazanan takım kıran kırana süren bir oyun sonrasında kırmızı takım oldu arkadaşlar. All Star kazandı gönüllülere. Geçmiş olsun diliyoruz ve kazanan kırmızı takıma da tebrik ediyoruz arkadaşlar. Zaten genelde kırmızı takım ödüller için ve iletişim oyunları için var arkadaşlar diyebilirim ben size. Sizce kırmızı takımın kazanması iyi oldu mu? Hemen yorumlara bekliyorum. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Hoşçakalın.